Bir aradan sonra tekrar birlikteyiz efendim. Birinci bölümde sorularımıza devam ederken Alper İmaç Beyefendi'nin sorusunu anlatmıştım. Bu Allah'a güzel bir borç karz-ı hasen şeklinde ifade edilen, e, bunu nasıl anlamayız diye bir sorusu vardı efendim. Onu açıklamak mümkün mü acaba?
Evet, şimdi kardeşimiz Diyanet İşleri meali demiş.
Evet, oradan almış.
Kimdir? Allah'a güzel bir borç verecek. O kimse ki Allah da o borcu kendisine kat kat ödesin. Rızkı Allah daraltır, genişletir, parantezler vesaire falan.
Evet.
Şimdi Bakara iki yüz kırk beş. Evet. Şimdi tekrar edersek, kim Allah'a güzel bir borç verecek olursa.
Evet.
Şimdi e, birincisi şöyle e, açık net olarak söyleyeyim. Ayette geçen sözcük, orijinal sözcüğü karz.
Karz.
Yani kaf harfi, R harfi ve dat harfi.
Dat.
Karz. Karz sözcüğü o bize ilettikleri mealde olduğu gibi borç demek değildir.
Ha.
Yani o bize ilettiği, yani o Diyanet'in meali öyleyse o yanlıştır yani.
Diyanetin. Evet.
Karz sözcüğü borç demek değildir.
Hmm.
Şimdi birinci mesele bu. Konu güzel de biraz detaylı vereyim ben bunu.
Tamam, buyurun efendim.
Tamam. Şimdi karz sözcüğü tam Türkçemize gelen şekli borç demek değil, vurguyla şey mi? Ödünç demek.
Hmm. Ödünç, evet.
Bakın. Ödünç demek.
Evet.
Şimdi sözcüğün öz anlamı şöyle, hani e, ekmekten, bir kumaştan farenin kestiği parça falan filan var ya, oradan gelir. Şimdi kesmek, koparmaktan gelir. Bunu Araplar sonradan ödünç. Bunu verecek. Verdiği şeyi sonra geri alacak.
Evet.
Geri alacak. Onun için sözcük Türkçe'de tam tamına Türkçemize ve Araplarda ödünç anlamında kullanılır. Hmm. Yani Türkçemizde değil sadece. Araplarda da
Orada da.
ödünç anlamında kullanılır. Kesinlikle borç anlamıyla kullanılmaz. Hmm. Herhangi bir kimse bu sözcüğü borç olarak çevirirse, nerede olursa olsun yanlıştır. Hata eder. Hata yapmış olur.
Ödünç.
Onun için bu ödünç demektir. Bir. Şimdi ayetin anlamı o ayetlerde, yani bu değişik ayetlerde bakın şimdi Hadid on birde ve on sekizde, Bakara iki yüz kırk beşte. Hmm. Mesela ben burayı okurken siz de e, Bakara iki yüz kırk beşi şeyden bulun.
Tamam, buldum.
Tegabün on yedide, on sekizde, Maide on ikide, Müzzemmil yirmide.
Tamam.
Bunu Cenab-ı Hak kendisine, bak şimdi Buradaki karzdan bahseder. Kendisine verilen ödünçten bahseder.
Evet.
Bu ayetlerde ve birbirine insanların verdiği ödünçten bahseder.
Evet.
Ama şimdi bir de Allah'a ödünç verme var.
Hmm, ayrı. Evet.
Şimdi Allah'a ödünç verme. Yani e, Allah'a ödünç verilir mi?
Çok.
Verilir.
Evet.
Allah'a borç verilmez.
Hmm.
Ama Allah'a ödünç verilir. Bak bu bunu iyi ayıracağız bak, tamam mı?
İnceliği var. Evet. İnceliği var. Evet.
Şimdi Allah'a borç verilmez.
Evet.
Ama Allah'a ödünç verilir.
Evet.
Şimdi Kur'an'da bu ödünç sözcüğü geçerken, bak şimdi ödünç sözcüğü geçerken hmm. bir de garzan hasenen diye sıfat tamlaması halinde gelir.
Sıfatlanmış. Evet.
Güzel bir ödünçle ödünç verme.
Hmm. Niteliği var.
Güzel şekilde ödünç verme diye hasen kelimesiyle sıfat tamlaması halinde gelir. Şimdi güzel ödünç, bak şimdi yani normal ödünç verme değil.
Hmm. Güzel.
Bak şimdi Cenab-ı Hakk'ın buradaki övdüğü güzel ödünç değil mi yani?
Evet. Evet.
Güzel ödünç dediğin zaman neye güzel olur ki? Nasılı güzel olur ki? Dediğin zaman Kur'an çerçevesine baktığımız zaman bak, riya olmazsa, faiz beklentisi olmazsa, minnet beklentisi gibi maddi çıkar, maddi ve manevi çıkar beklentisi olmaz da yapılan bu ödünç tamamen Allah'ın rızasını kazanmak hmm.
Riya olmayacak.
ve darda kalmış bir insanın, Müslüman, gayrimüslim nedir? Onun o kısa sürede olsa sıkıntısını gidermek amacıyla yapılırsa, hmm. bir de bak bir de verdiği ödünç var ya, helalından olursa,
Ayrı. Hmm. Ha, bir de o var. Helal maldan.
ha bir de helalından olursa, mal olur, mülk olur, alet olur, edevat olur.
Ya. Neyse.
Gerçi, gerçi hmm. Araplar yani alet edevatla ilgili ariye sözcüğünü kullanıyor ödünçte de, yani bizim hukukta da var o.
Ariyet. Orada ariyet geçer. Evet.
Yani orada da ariye geçer de e, ama önemli değil yani böyle helalından olursa, hmm. tamam mı?
Evet.
Helalından kazanılmış olursa, faiz ol, gibi beklenti olmazsa, gösteriş, reklam olmazsa, tamam mı?
Olmayacak. Hmm.
Minnet beklentisi olmazsa, işte o zaman Cenab-ı Hakk'ın nitelediği garzan hasenen olur.
Özel bir nitelendirme var burada.
Ha, hasenen diye geçer.
Evet. Çok güzel.
Ama şimdi bu ayetlerde işte dediğim gibi, hmm. bak mesela orada rica etsem şimdi Bakara iki yüz kırk beşi.
Bakara okuyayım. Kimdir o kişi ki Allah'a güzel bir ödünç versin de Allah da ona birçok katlarını katlayıversin.
Ha, bak şimdi.
Evet.
Kim ki Allah'a güzel bir ödünçle ödünç versin <clears throat> dediği zaman şimdi şunu bileceğiz.
Evet, güzel bir ödünç.
Allah Rabbimiz zekat vermeyi, infakı, şükür için yapılan harcamaları Tekrar edeyim.
Hı.
Zekatı, infakı ve şükür harcamalarını, tamam mı?
Zekat.
Kendisine güzel bir ödünçle ödünç verme olarak nitelemiştir.
Ha.
Ve bunları da onurlandırmıştır. Ödünç almış olur.
Evet.
Şimdi zekat veren Allah'a ödünç vermiştir. İnfak veren, yapan Allah'a ödünç vermiştir.
Ödünç vermiştir. İnfak, şükür
Ee, sahip olduğu malın bedelini şükür olarak veren Allah'a ödünç vermiştir.
karşılığını. Bu üç unsurdu. Evet.
Güzelliğini, bir de hani dediğim gibi şey, güzel ödünçle ödünç vermiştir.
Tamam.
Tamam. Ve böylece Allah ödünç verilmiş tarzda Cenab-ı Hak ödünç verenleri bir defa rütbelemiş, onurlandırmış.
Hmm.
Birinci mesele bu.
Evet.
Birinci mesele bu. Ama bir de ikinci mesele. Ayette ne diyordu?
Devam ediyordu. O şeysinde ha, katlayıversin diyor.
Bak. Heh. Bak katlayıversin.
Birçok
Ha bak.
katları.
Şimdi ödünç ne demekti? Ödünç verilen şey ne yapılır?
İadesi gerekir.
Geri alınır değil mi?
Tabii iadesi lazım.
Şimdi Allah'a ödünç verenler verdiklerini Allah'tan geriye alacaklar.
Tamam. Nasıl alacak Allah'tan? Evet.
Ha, Allah ne diyor? Katlayıversin diyor. Öyle mi?
Katlamak suretiyle üstelik fazlasıyla.
Şimdi birincisi geri alacaklar. Tamam mı? Geri alacaklarına göre kendi nezdinde zayi olmayacak demek.
Hmm. Evet.
Ödünç dediğine göre o zayi olmayacak. Bunun taahhüdünü vermiş. Bir de bereketlendirmiş. Yani çoğaltmış. Mutlaka artırmış halde geri dönecek. Bu nasıl?
Evet.
İbrahim altı yedide de ne diyor?
Hmm.
Le in şekertum le ezidenneküm.
İbrahim. Evet.
Lüzum yok, ben metin vereyim.
Var mı orada? Tamam.
Eğer ki verdiğim nimetlerin şükrünü ödersiniz, nimetini artırırım.
Öderseniz evet.
Yeminle söylüyor, taahhüdünü vermiş. Öyle mi?
Kesin. Evet.
Tamam. Sebe suresinde harcasan gerisini yerine korum diyor.
Evet. Aynı şekilde.
Bakara iki yüz altmış bir, iki yüz altmış ikide oradaki anlatımda bire yedi yüz en azından veriyor. Öyle mi?
Bir de yedi yüz üstelik.
En'am yüz altmışta da bire on diyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Bak ödünç ama Allah'a verilmiş ödünç farklı bir ödünç.
Bir yedi yüz. Katlanmış şekilde.
Hmm. Allah'tan geri alacaksın ama nasıl alacaksın? Dedim ya, artırmış olarak, bire yedi yüz olarak veyahut da şartlara göre bire on olarak alacaksın.
Şartlara göre bir on olarak. Çok enteresan.
Evet.
Allah ödüncün özelliği var.
Ha, Allah'a ödüncün özelliği var.
Tamam.
Bir de ödüncün güzelliği var.
Bir de güzelliği var.
Tamam.
Evet.
Yani güzel ödünç, güzel ödünç yani şimdi.
Hmm.
Öyle her ödünç tamam.
Nitelenmiş orada.
Evet.
Değil mi efendim?
Şimdi öyleyse tekrar edelim. Konu Allah'a borç meselesi değil, Allah'a ödünç meselesidir.
Tamam.
Allah, tekrar özetliyorum, zekatı, infakı, şükürü e, ödünç olarak adlandırmış.
Şükürü.
Bu yiğitleri, zekat verenleri, infak eden yiğitleri, şükreden yiğitleri, tamam mı?
Evet.
Ee, Allah'a ödünç veren kulları olarak nitelenmiş, onurlandırmış ve bunu da o ödünçlerinde herkes fazla fazla alacak demiş.
Evet.
Borç değil.
Evet. Borç olarak nitelemeyeceğiz.
Yani kardeşimize diyeceğimiz he, borç değil.
Karz-ı hasen olarak özel bir ismi şeysi var, ifadesi var.
Yani borç değil. Şimdi burada oradan meal vermiş. Onun doğruluğunu tabi burada test edemeyiz. Ee, değerli izleyicilerimiz, verilen mealden ve başkalarının meallerinden de onu tetkik etsinler, incelesinler.
Hmm.
Tekrar edeyim, karz sözcüğü borç demek değil, ödünç demektir.
Evet.